Oo, sonuncusuna geldik. Dondurma çubuklarından bir mancınık yapacağız. Hadi başlayalım. Sadece şu malzemelere ihtiyacımız var. Şişe kapağı, 10 dondurma çubuğu, lastik, mancınığa gücünü verecek, tutkal ve makas. Ve size yardım edecek bir yetişkin. Makası kullanarak dondurma çubuklarının her bir yanına V şeklinde çentikler açın. O iki tarafta da olsun. Ayrıca bunda size yardım etmek için bir yetişkin de olmalı. Bittiği zaman çubukları üst üste koyup bir küme yapın ve çubukların her bir ucuna lastik sarın. Sonra iki çubuğu lastikle birbirine tutturun. Çubuklardan birini çubuk kümesinin altına sokun. İkinci çubuk da kümenin üstünde dursun. Ve çubukları birbirine bir lastikle bağlayın. Mancınığımız neredeyse hazır. Şişe kapağını çubuğun ucuna yapıştırın ve ateşlemeye hazır olun.